Biz böyle şeyleri kesinlikle kabul etmediğimizi, bu türlü yalan yanlış ifadeleri kesinlikle benimsemediğimizi, çocuklarımızın son derece rahat, huzurlu ve mutlu bir ortam içerisinde, arkadaş grubu içerisinde yaşadıklarını ve bunları bizzat anne babaları olarak, aileleri olarak biz müşahede ediyoruz. Ve bunu çok iyi biliyoruz. Bu nedenle de çocuklarımızın gerek arkadaşları, gerekse yapmış oldukları çalışmaları, meslekleri, bulunmuş oldukları çevredeki itibarları bizi son derece mutlu ediyor. Efendim, kalkıyorlar diyorlar ki çocuklarımız kandırılıyor. Çocuklarımızın işte beyni yıkanıyor. Buna şiddetle ben gülerek karşı koyuyor ve kesinlikle bunu reddediyorum. 35 yaşına gelmiş, 40 yaşına gelmiş bir çocuğun beynini nasıl yıkarsınız? Böyle bir şey mümkün mü? Eğer bu çocuk gerçekten huzursuzsa, rahatsızsa, gerçekten bu çocuk son derece mutsuzsa dışarıda gider kendi derdini anlatır. Bu memleketin adli makamları var. Bu memleketin güvenlik güçleri var. Rahatsız olduğunu beyan eder. Biz 7 yaşında, 8 yaşındaki çocuklarmış gibi hala onların huzursuz, mutsuz olduklarının mücadelesini veriyoruz. Bu bana son derece yanlış ve son derece gülünç geliyor. O bakımdan biz aileler olarak bu türlü şeyleri kesinlikle kabul etmediğimizi, reddettiğimizi sizlerin huzurunda, sizlerin aracılığıyla da belirtmek istiyoruz. Aileler bir çocuk sahibi olabilmek için doktor doktor servet harcayarak mücadele veriyorlar ama Allah nasip etmezse bir çocuk bile sahip olamıyorlar. Ama gel gör ki 5 tane çocuğa sahip olmuş bir ailemiz ve bu 5 tane çocuğunu da karşısına alarak kendisinden kopmuş, kendisine tamamen karşı ve Bilim Araştırma Vakfı'nın adeta bir düşman gözle bakan düşünce içerisinde eleştirme, iftiralara alet olma gibi bir yanlış içerisinde olduğunu maalesef çok acı bir şekilde yaşıyoruz. Bu bakımdan ben bir eğitimci olarak 30 yıllık insan yetiştirmiş, öğrenci yetiştirmiş, her bölümde, her makamda, her mevkide öğrencileri olan bir öğretmenim, bir eğitimciyim. Biraz evvel beyefendinin de dediği gibi %100 katılıyorum. Bütün velilerimizin, ailelerimizin, anne babalarımızın düşüncelerine bütünüyle katılıyorum. Bir şeyi biraz daha aydınlatmak istiyorum. Biz anneler babalar Öz eleştiri yapmıyoruz. Yapmaktan kaçıyoruz, korkuyoruz. Ve bunu bir türlü de kendimize kabul ettiremiyoruz. Nedir öz eleştiri? Bu yetişmiş 30-35 yaşındaki insanları bir türlü büyütmüyoruz. Bunlar hala gözümüzde 10-15 yaşındaki hiçbir şeyden yararlanamayan, hiçbir şeye aklı ermeyen, anne babanın himayesinde, anne babanın ihtiyacında, onun gölgesinde yaşayan birer çocuk olduklarını zannederek hep duygusallık içerisinde onları, yaşları kaç olursa olsun, onları hala o küçük çocuk olarak görüyoruz. Bulundukları makamları, mevkileri hiçe sayarak anne babanın vermiş olduğu psikolojik bir hakimiyeti ve baskıyı bu çocuklar üzerinde kullanmaya çalışıyoruz. Ve çocuklarımızı karşımıza alıp açık açık bir arkadaş gibi, bir dost gibi konuşamıyoruz. Konuştuğumuz zaman karşımıza çıkacak soruların cevabını vermekten korktuğumuz için konuşamıyoruz. Onun için de onların bize en küçük bir şekilde karşı gelmeleri veya fikir ayrılığı olması anne baba arasındaki ilişkinin tamamen baba otoritesinin vermiş olduğu bir güçle bir anda yok olduğunu, adeta tahribata uğradığını görüyoruz. Ondan sonra da çocuklarımızın üzerinde maddi baskılar uygulamaya çalışıyoruz. Mirasımdan men ederim, hanlarımdan, hamamlarımdan, katlarımdan, yatlarımdan sizi yararlandırmam, seni yalnız baş başa bırakırım ve seni perişan ederim gibi tehditler altında çocuklarımızın üzerinde amansız baskı yapıldığını görüyoruz.
Biz yapmıyoruz o baskıyı.
İşte hayır, ben bu türlü düşünen ailelerden bahsediyorum.
5 aile yapıyor.
Kendimizden değil tabii. Tabii karşı tarafta bize karşı koyan, bizi bu konuda eleştiren ailelerden bahsediyorum. Bizim öyle bir düşüncemiz olsa zaten şu anda karşınızda olmayız ve bunun tamamen yanlış olduğunu, böyle bir şeyin bizim aramızda kesinlikle yer olmadığını söyleme ihtiyacını duymazdık. O bakımdan bu tip ailelere buradan seslenmek istiyorum. Diyorum ki iki elinizin arasına başınızı alın, bir 15 dakika hiçbir kişinin etkisinde kalmadan bir düşünelim. Ne yaptık? Biz nerede yanlış yaptık? Biz nerede hata yaptık? Bu 5 tane çocuğum benim tamamen benden koptu. Benim hiçbir suçum yok. Ben hiç mi hata yapmadım diye oturup bu soruları kendimize sorma cesaretini gösterirsek eğer, Bütün problemlerin, bütün sıkıntıların nereden geldiğini çok rahatlıkla çözeriz. O bakımdan ben bu türlü düşüncelerin tamamen karşısında olduğumu ve bir aile olarak da karşısında olacağımızı ve bakın şu anda elimde 51 kişinin imzası var. Ve bu 51 kişi müracaat etmekle bu türlü olayları kınadığını, bu türlü olaylardan nefret ettiklerini ve bir daha yaşamak istemediklerini belirtiyorlar. Bunların hepsi anneler, babalar. Biz şunu istemiyoruz değerli arkadaşlarım. Biz çocuklarımıza iftira atılmasını istemiyoruz. Biz çocuklarımıza gasp edilmesini, onları değişik suçlamalar içerisinde kendilerinin düşüncelerini bizim çocuklarımıza da atfetmelerini istemiyoruz. Biz çocuklarımıza sahibiz. Biz çocuklarımızdan memnunuz. Biz çocuklarımıza her şeyimizi feda etmişiz. Dünyada benim de bütün annelerin, babaların da düşüncelerinin aynı olduğuna inanıyorum. Dünyada en büyük servet çocuklarımızdır. Bunlardan daha büyük servet ne olabilir? Şöyle bir bakalım. Ben bunu özellikle istiyorum sayın basın mensupları, lütfen bunları özellikle basınınızda yer verin. Şöyle bir bakın. Kızlarımıza bir bakın. Erkeklerimize bir bakın. İnanın her birinin yüzünden nur akıyor. Her birinin yüzünden hanımefendilik, beyefendilik akıyor. Bir lütfedin, konuşun. Bir 5 dakikanızı ayırın, nasıl bir insan olduklarını sorun. Bakın nasıl insan olduklarını 5 dakika sonra hemen çözeceksiniz. İnsanları karalamak, kötülemek herkesin en kolay başardığı, tahsili, kültürü olmayan her yaştaki insanların yapabileceği çok kolay bir şeydir. İftira at, at çamuru izi kalsın. O nasıl olsa temizleyinceye kadar epey zaman geçer. Bunu yaparken hiç mi Allah korkusu taşımıyoruz? Hiç mi vicdan muhasebesi yapmıyoruz? Bir insana bir iftira atılırken bunun öbür dünyada hesabının sorulacağını düşünmüyor muyuz? Ama ben bunu söylerken de herhalde öbür dünyadaki hesabın sorulacağına inanmadığı için bunların çok rahatlıkla yapıldığına inanıyorum. Allah kimsenin gönül gözünü kör etmesin. Eğer bir insanın gönül gözü kör olursa o insan dünyayı göremez. Hiçbir yeri göremez. Biz neden kavga ediyoruz? Neden bu toplantıları yapma ihtiyacı duyuyoruz? Neden sizlerle hep birlikte Türkiye'nin değişik illerinden anneleri babaları buraya çağırarak bu feryadı yapma ihtiyacı duyuyoruz?